En popüler dijital platformlar arasında yer alan Netflix, Temmuz ayı içerikleri merak konusu olurken Netflix kullanıcıları Temmuz ayında hangi dizi ve filmlerin yayınlandığını araştırmaya başladı. Temmuz ayında Netflix'te Resident Evil Biohazard, Stranger Things dört ikinci Kısım, Uncoupled the Gray Man, İkna gibi daha birçok yapım izleyiciyle buluştu. İşte Netflix Türkiye Temmuz içerikleri. bir Temmuz, Stranger Things dört ikinci Kısım. Aralarına mesafeler girmiş olsa da her zamankinden daha kararlı olan dostlarımız korkutucu bir gelecekle karşı karşıya. Ama bu daha başlangıç, sonun başlangıcı. Fırlama Kızlar, Beverly Hills'de yaşayan, çekingen ve içine kapanık görünen öğrencileri tespit edip onları baştan yaratan stil ikonu Cher Horowitz, Tai isimli sınıf arkadaşının görünüşünü değiştirmeye karar verir ve hayatında yeni bir sayfa açılır. altı Temmuz, CONTROL Z, üçüncü sezon. Sofia, Javi ve arkadaşları lisedeki son yıllarının tadını çıkarmaya çalışır. Ancak daha önce de sorun çıkarmış olan bir hacker hayatı onlara zindan eder. sekiz Temmuz, Boo Bitch. Lise son sınıftaki iki dost fark edilmek için son bir hamle yapar. Ancak içlerinden biri hayalete dönüşür ve fırsatını bulmuşken hayatın tadını çıkarır. Lanetli sembol. altı yıl önce dini bir tabuyu yıkmasının ardından lanetlenen Lee Jonan, şimdi kızını kendi yaptıklarının sonuçlarından korumalıdır. on bir Temmuz, Paula ve Jojo. Paula, aşık olup Berlin'deki çılgın flört maceralarını geride bırakan en yakın arkadaşı Jojo'nun düğününü sabote etmek için elinden geleni yapar. on üç Temmuz. Neredesin D B Cooper? bin dokuz yüz yetmiş birde hava korsanı bir çanta dolusu çalıntı parayı alarak paraşütle uçaktan atladı ve yakayı kurtardı. Yıllar sonra bu kişinin kimliği hala gizemini koruyor. on dört Temmuz. Kung Fu Panda Ejderha Şövalye. Efsanevi savaşçı Po, sihirli silahları ele geçirmek, itibarını düzeltmek ve dünyayı kurtarmak için elit bir İngiliz şövalyesiyle dünyayı dolaşır. Resident Evil Biohazard. Korku oyunu serisinden uyarlanan Resident Evil Biohazard, T virüsünün keşfinden neredeyse otuz yıl sonra yaşanan bir salgınla Umbrella Corporation'ın karanlık sırlarının ortaya çıkmasını konu alıyor. on beş Temmuz. İkna. Mütevazı ve çekici bir adamla evlenmemesi için ikna edilen Anne Elliot, sekiz yıl sonra yolları tekrar kesiştiğinde bu kez kalbinin sesini dinleyip gerçek aşka ikinci bir şans verecek mi? Farzar. Uzaylıların dünyasındaki bir insan kolonisinde yaşayan Prens Fikel, gezegeni kötülerden kurtarmaya and içer ama en büyük kötülüğü yapan kişinin babası olduğunu öğrenir. yirmi Temmuz. Virgin River dördüncü sezon. Mel yeni gerçekliğine alışmaya çalışırken Jack'in geçmişi geleceğini tehdit eder ve Virgin River'e yeni gelen biri ortalığı karıştırır. yirmi bir Temmuz. Jurassic World Cretaceous Kampı beşinci sezon. Popüler serinin dünyasında geçen dizi, genç kampçıların Isla Nublar'ı arkalarında bırakıp yeni topraklarda karşılaştıkları tehditlerle yüzleştikleri yeni sezonuyla geri dönüyor.
yirmi iki Temmuz The Gray Man. Gizemli bir C I A ajanı C I A'in sırlarını ortaya çıkarınca sosyopat bir gizli ajan onun peşine düşer ve dünyanın her yerinde onu aramaya başlar. yirmi yedi Temmuz Dream Home Makeover üçüncü sezon. Sid ve Shia çalışma odasında bir vaha yaratmak için şık bir şarap mahzenine kadar müşterilerinin hayallerini gerçekleştirirken McGee ailesine yeni bir üye katılıyor. İnternetin en çok nefret edilen adamı. Bu yeni belgesel dizisi bir annenin bir porno sitesinin acımasız sahibine karşı verdiği amansız mücadeleyi konu alıyor. yirmi sekiz Temmuz Zeytin Ağacı. Ada, Sevgi ve Leyla'nın üniversitede başlayan arkadaşlıkları yıllar içinde en zor zamanlarında bile onlara güç veren bir dostluğa dönüşmüştür. Ancak bu üç kadının aralarındaki güçlü bağ, Sevgi'ye kanser teşhisi konduktan sonra en büyük sınavını verir. Sevgi, Ada'nın istediği gibi hastaneye yatmak yerine bambaşka bir umudun peşinden gider. Sevgi'nin başlattığı bu arayış sadece onun değil, Ada ve Leyla'nın da yaşamında beklenmedik olaylara neden olur. Dizinin oyuncu kadrosunda Tuğba Büyüküstün, Seda Bakan, Boncuk Yılmaz, Murat Boz, Füsun Demirel, Fırat Tanış, Rıza Kocaoğlu ve Serkan Altınorak yer alıyor. yirmi dokuz Temmuz Uncoupled. on yedi yıllık partneri tarafından aniden terk edilen New Yorklu bir emlakçı, kırklarındaki bekar bir insan olarak hayata yeni bir başlangıç yapar. Kalplerimiz bir. Azimli bir şarkıcı ve söz yazarıyla bir deniz subayı olanca farklılıklarına ve tüm zorluklara rağmen birbirlerine aşık olur.